Elazığ Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Suat Öztürk iftar programı düzenledi. Elazığ Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Suat Öztürk tarafından S T K temsilcileri, iş insanları ve vatandaşlara iftar programı düzenlendi. Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Suat Öztürk, düzenledikleri iftar programına katılım gösterenlere teşekkür ederken yaklaşan seçimlere değindi. Elazığ'dan bağımsız aday çıkmasının şehre fayda sağlayacağını söyledi.
Şahsım ve yönetimim adına bir kere hepiniz hoş geldiniz diyorum. Afiyet olsun diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Vatanımıza, milletimize, toplumumuza, birlik beraberliğimize, kardeşliğimize zeval gelmesin inşallah. Tabii siyasi bir atmosfere de girmiş vaziyetteyiz. İşte on beş Mayıs'ta, on dört Mayıs'ta seçim var. Bir bağımsız aday kardeşimiz de burada. O da bu yemeğe Sivil Toplum Örgütü Başkanı olduğu için çağırdık. E tabi böyle bir de bir kendini orada bir aday adaylığı durumu var. Aday durumluğu var bağımsız olarak. İnşallah memleket son zamanlarda bağımsız pek çıkartamadı. Bir tek en son Mehmet Ağar çıktı. E, Elazığ bir bağımsız aday çıkartırsa herhalde iyi olur gibi geliyor bana. Bir ders lazım. Ben bu partinin mensubu olan bir insan olarak bunu söylüyorum. Bir ders lazım.
Daha sonra İl Müftüsü İrfan Üstündağ'ın duasıyla program devam etti.
Verdiğin bu nimetlere şükrediyoruz, şükrümüzü kabul eyle. Bu nimetleri bizlere dünya sofrasında ikram ettiğin gibi cennet sofralarında da ikram eyle.